Günün magazin haberleriyle karşınızdayız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eylül ayında futbolcu sevgilisi Caner Turp'la dünya evine giren Gizem Güven, balayı paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Evlendikten sonra birlikte daha sık videolar çekmeye başlayan genç çift, Gizem Güven'in YouTube kanalında yayınlanan son videolarında ilginç anlar yaşadı. Gizem Güven, "Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz" oyununda soruya yanlış cevap verince Caner Turp eşinin kafasından aşağı un döktü. Caner Turp, unu Güven'in saç diplerine yayarken güzel oyuncu o anlarda şaşkınlığını gizleyemedi.
Hepsini dökecek.
Yok.
Bak.
Biraz.
Bütün saç diplerim un oldu. Nasıl arınacak?
O yıkayınca çıkar hepsi.
Çıkmaz. <laughs> Ya.
İlerleyen zamanlarda ise Gizem Güven, eşi Caner Turp'un soruyu yanlış bilmesi üzerine Turp'un kafasında yumurta kırdı. Caner Turp, Gizem Güven'e "Kafamı kırsaydın, öyle vurulur mu, düşmana mı vuruyorsun?" diyerek şaka yollu sitem etti. Gizem Güven olay karşısında kahkahalara boğuldu.
Gizem be. Kafamı kırsaydın.
Caner.
Ünlü çiftin bu videosuna beğeni yağdı. Kullanıcılar "Çok yakışıyorsunuz, ne kadar zarif bir çift" ve "Caner Gizem'e ne kadar narin davranıyor, çok tatlılar" gibi yorumlarda bulundu. Güzel çiftin düğün ve balayı paylaşımları da büyük ilgi çekmişti.
Yılın en sürpriz aşkına imza atan Hadise ve Kaan Yıldırım cephesinden güzel haberler geldi. Çift, önümüzdeki yaz nikah masasına oturmak için hazırlıklara başladı. Ocak ayından bu yana birlikte olan sevgililer, Temmuz'da sosyal medyadan birlikte ilk fotoğraflarını paylaşarak ilişkilerini ilan etmişti. Mutlu bir birliktelik sürdüren çift, ailelerinin onayını aldı. Hadiseyi çok seven ve ona kızım diye hitap eden Kaan Yıldırım'ın annesiyle babasının, çiftin bir an önce kendi yuvalarını kurmalarını istediği iddia edildi. Göktürk'te müstakil bir ev arayışında olan çiftin yaz için romantik bir düğün planladığı konuşuluyor. Ünlü şarkıcı Demet Akalın, Star T V'de Alişan'la birlikte sunduğu Demet ve Alişan'la Sabah Sabah programında sarf ettiği sözlerle tepki çekti. Başından geçen bir hikayeyi anlatan Demet Akalın, "Bir gün arkadaşımla arabada giderken lastik patladı. Takır takır jantın üstünde gidiyoruz. Durduk ve ben hemen kocamı aradım. Mesela o arayamadı. İnsan bir erkeğin gücünü istiyor" ifadelerini kullandı. Akalın bu sözlerle birçok sosyal medya kullanıcısının tepkisini çekti. İşte o tepkiler. Büyük bir ilgiyle izlenen Masumlar Apartmanı'nın yedinci bölüm fragmanı yayınlandı. İnci, babasının ortadan kaybolmasında şüphelendiği Han'ı takip etmeye başladı. Eski arabasıyla İnci'ye yakalanan Han, "Evet, babanı öldürüp bir çuvalın içine koydum. Şimdi de boğazın dibinde" dedi.
Babanı öldürüp bir çuvalın içine koydum. Şimdi de boğazın dibinde.
Ocak ayında evlenen Sıla ve Şef Hazar Amani şimdilerde ayrılık dedikodularıyla gündemde. Haberler hakkında açıklama yapmayan Sıla, aylar sonra Fulya'daki bir kafede görüntülendi. Kafede arkadaşlarıyla eğlenen Sıla'nın gecesi mekanın elektriklerinin kesilmesiyle kısa sürdü. Mekandan çıkmak isteyen şarkıcı gazetecileri atlatarak arabasına bindi. Mekandan kimliği bilinmeyen bir beyefendiyle çıkan Sıla, muhabirlerin eşiniz Hazar Amani ile ayrılacağınız dedikoduları doğru mu sorusuna cevap vermedi. Şarkıcının yanındaki kişi de yüzünü gizlemeye çalıştı ancak başarısız oldu. Sıla'nın aracının ön koltuğuna oturan beyefendi elleriyle yüzünü gizlemeye çalışırken önce maskesini taktı, sonra da aracın güneşliğini indirdi. Sıla ve Hazar çiftin ilişkisi de arabadaki görüntüleriyle ortaya çıkmıştı. Sürpriz bir şekilde dünya evine giren çift mutlu pozlarını Instagram'dan sık sık paylaşıyordu.